Bir arkadaşım regl olduğu zaman elini ayağını her şeyden çekiyor. Mezarlığa gitmek istemiyor. Fatiha dahi okumak istemiyor. O haldeyim günah diyor. Bayanların bu durumu bu duruma nasıl bakması gerekir?
Evet. Allah ayet-i kerimede evet, kadınların aybaşı halinden soruyorlar diye Allah beyan ediyor. O bir rahatsızlıktır buyurdu. Bir rahatsızlık. Hepsi o kadar. Bundan ötesini e, düşünmek yok, böyle Fatiha'yı okumayayım, mezarlığa gitmeyeyim, hatta bazen böyle daha ileri gidilip işte yemek yapmayayım gibisinden. Daha önce Yahudiler aynen böyle yapıyordu. Hatta öyle ki öyle olduğunda e, Yahudilerde bu böyledir. E, kadının yatağına da yaklaşılmaz, dokunulmaz. Hatta ona yemek yaptırılmaz, yapılan yap, e, yaptıkları yemek yiyilmez diye. Allah bunu ortadan kaldırmak için öyle buyurdu. O sadece bir rahatsızlıktır buyurdu. İnsaf etmek lazım. Biz Yahudi değiliz. Bak Yahudiler yanlış yapmış, Allah düzeltiyor. O bir rahatsızlık dedi. Yani sen şimdi herhangi bir yerinden rahatsız olursan, yani Fatiha okumaman mı gerekir? Allah aynı kefeye koydu, ölçü böyledir. Bununla beraber o haldeki biri her türlü Fatiha'yı okuyabilir, her türlü duayı okuyabilir, her türlü ayeti okuyabilir. Bununla beraber söyledim. Aynı şekilde böyle e, Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir. Sen diyor dokunulmaz, dokunamaz zaten. Evet, okuyabilir. Ee, öğrenmenin sınırı yok. Öğrenmek farz çünkü. Her halükarda öğrenmek farz. Onun için onu okuyabilir. Okutmayan, işi yaptırmayan, Allah'ı zikrettirmeyen, ibadeti yaptırmayan iblistir, şeytandır. Yani onu ibadetten uzaklaştırayım da, öğrenmekten, anlamaktan uzaklaştırayım da artık sağdan mı gelir, soldan mı gelir? O onun hesabını öyle yapıyor zaten. Sağdan geliyor. Kutsaldır, dokunamazsın. Onun için sen bu ayeti de okuyamazsın. Hatta bir de mezarlığa gidemezsin. O, bu yeni bir şeydi galiba. Yani men etmeye çalışır, elinden geleni yapar. Ama bize düşen bu tavizi vermemektir. Allah bir tek namaz için, bir de tavaf için o abdest farzdır. Evet, geriye kalan bütün ibadetleri yapabilir. Farz et ki o haldedir, ölüm geldi. Ne yapacağız?
Yani o zaman Fatiha'yı okumasın. <clears throat> Hatta kelime-i şehadet de getirmesin. Zaten kendini pis görüyor ya. Haşa. Böyle bir şey olmaz yani. Bu e, mümine yakışmaz. Mümin böyle zahire bakıp bu kadar onu maneviyatın önüne koymaz. Kendisiyle Rabbi önüne arasına koymaz bunu. Evet, bu doğru değil. Kesinlikle yanlıştır. Bu bir rahatsızlık. Bu bir gönül rahatsızlığıdır böyle düşünen. Ondan kurtulması gerekir. Sadece o bir rahatsızlık. Alemlerin Rabbi öyle söyledi. Bunun dışında kim bir şey söylerse o da yalan söylemiş olur. Allah'a iftira atmış olur. Allah'ın dininde olmayan bir şeyi Allah'a sen bilmiyorsun, bu bunun böyle olması lazım demiş olur ki bu insanı küfre götürür, şirke götürür, Allah'ın gazabına götürür. Haddi aşmaktır çünkü bu. Evet. Allah adına hüküm vermektir. Müminin dikkatli olması gerekir. Evet.